Samsun merkezden herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2013 model Ford Focus. Araca yokuş kalkış desteği, lastik basınç sistemi, ani fren dörtlüleri, cam açma kapama süre kısaltılması özelliklerini açtık. Özellikle ekran yazılımı güncellemesini göstermek istiyorum. Evet, araca geçtik şimdi. Gördüğünüz üzere kontağı kapatırken ST logosu geliyor bu şekilde. Kontağı açtık. Bir geri gideyim. Şurada araç bilgisayarı 1.2 var. Önce yoktu. Trend paketlerde, Focus 3'lerde, Trend X'lerde de böyle. Yol bilgisayarı 1.2 yok. Şimdi geldi. Buraya, bu gördüğünüz kısım dijital hızın olduğu kısımdır. Araç yani genelde burası böyle aktif olacak. Kaçta gidiyorsanız sayısal olarak değerleri göreceksiniz. Aşağı iniyoruz burada. Gidilen yol, kullanılan mesafe, ne kadar yakıt kaldı falan filan gibi bilgilerin hepsi 1 ve 2'nin içerisinde zaten var. Bunların dışında ayarlar kısmında sürücü destekte ESP menüsü açılıyor. Bu menüye girdiğimizde Sport Mod var. Sport modu aktif hale getirdiğimiz zaman alt sağ tarafta ESP'nin devre dışına kaldığına dair bir işaret geliyor. Burada da Sport Mod yazıyor zaten. Güvenlik amaçlı bu sürekli açık olacak. Yokuş yardımcısını açtık. Lastik basınç sistemini açmıştık. Bunu da kaydedelim. Kaydedildi. Şimdi kontağımızı kapatıyorum ve ST logomuz geldi. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun.